Hava ne kadar güzel ya.
Hava ne kadar güzel ya.
Ya şimdi seninle dalga geçeceğim de yarın öbür gün benim başıma neler gelir.
Gülme komşuna gelir başına derler.
Averajda galibiyet işi bayağı keyifli oluyormuş ya. Beşiktaşları anladık biraz.
Galatasaray derbisini bildik ama işte golden kaybettim ben.
Ha, ben de Fener Bodrum'u bildim. Ha, zaten sürekli Fener'i biliyorduk. Bu hafta da Göztepe son dakika gitmişti. Ama yine de kazandık.
Galatasaray'ı sen sonuna kalıyordun bu arada. Batshuayi atsa 3-1 olacaktı.
Aynen. Averajla aldık. Ben 23 gol, sen 22 gol demiştin. 28 ya da 29 gol atılmış. Ben aldım.
Her hafta beraber yemek güzel.
<laughs> Ya artık hep sen tek yiyeceksin ya.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
O zaman biz bir kurup gelelim hemen 2 dakika şu düzeni.
<laughs> İyi döndü.
Tamam, vurduk. Şimdi ya çilek ya da ölü balık.
Geçen hafta bana gelmiştin ha.
O zaman şunu da kamera umarım görüyordur. Şöyle göstereyim. Evet.
Bunda iyi gelirse bile kötü gelmiş taklidi yap da izlenelim ya.
Bakalım.
Şakadır.
Ya çilek ya ölü balık. Geçen haftanın aynısı aslında.
Aynen. Geçen hafta bana gelen. Bana geçen hafta güzel gelmişti bakalım. Sana inşallah bir ölü balık gelir.
Kabak tadı verdi aynı boklar onun. Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak, kalp kıracağım, o yüzden boş ver.
Videodan tek beklentim.
Yakın arkadaşım niye böyle yapıyorsun? Çok güzel geldi. Yine güzel geldi. Kent şekeri falan mı aldın?
İade edelim ya.
Ne <laughs> yaptın bütün şekeri?
Biz bunu iade edelim ya.
Oh Allah çok şükür. Hayırlı olsun.
Tadım kaçtı. Aldığım galibiyetin tadı da kalmadı.
Her hafta yiyelim bundan ya, böyle olacaksa. Çok güzel bir tadı bu arada. O zaman bitti. Yapacak bir şey yok. Sen kapat. Tamam sen şey.
Benim tadım kaçtı, sen kapat ya.
Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ağır müdahale geliyor.
Hadi geçmiş olsun.
What's the matter? The CIA got you pushing too many pencils?